Fenerbahçe sayfasını şimdi ekranlarınıza getirelim, detaylara birlikte bakalım. Yeniden ayağa kalkacağız başlığını atmış bu sayfada gazete. Detaylar şu şekilde. Fenerbahçe'de peş peşe alınan beklenmedik sonuçlar nedeniyle moraller bozuk. Tedesco dün öğrencilerine moral vermek için kolları sıvadı. kırk yaşındaki teknik adamın antrenmanda bir konuşma yaparak istemediğimiz sonuçlar aldık, liderlik şansını kaçırdık. Şimdi yeniden ayağa kalkma zamanı. Daha önce nasıl seri galibiyetlerle kara bulutları dağıttıysak yine bunu başaracağız dediği öğrenildi. İfade bu şekilde sayfada. Öte yandan Kerem'le ilgili bir haber var yine sayfanın ortasına doğru. Kerem kendini affettirecek. Kerem Aktürkoğlu son haftalarda formu olarak dibe vurdu. Beklentilerin çok altında kalan, eleştiri oklarının hedefi haline gelen yirmi altı yaşındaki yıldız pes etmiyor. Milli oyuncu şans verilmesi halinde Brann maçıyla birlikte yeni bir sayfa açmayı hedefliyor demiş gazete haberinde. <clears throat> Öte yandan yine e, Brann maçı ile ilgili haberler var. Çağlar Söyüncü'nün sakatlığı devam ediyor. İyileşme arefesinde, o yüzden bu maçta riske edilmeyecek ifadesi kullanılmış ki Sarı Lacivertler taktik ağırlıklı bir çalışma gerçekleştirdi. Kanarya'da Szymański, Tedesco'nun şans vermesi halinde Norveç'teki karşılaşmada oynayacak duruma geldi. Çağlar Söyüncü ise geçen hafta takımla çalışsa da ağrıları nedeniyle bu hafta ayrı idman yaptı. Milli stoperin Brann maçında riske edilmeyeceği öğrenildi ifadesi yer alıyor. E, sayfada e, yine transferden haberler var. Diogo Leite için Almanya seferi başlığını e, kullanmış gazete. E, ilk sayfada da okumuştuk. Sportif direktör Devin Özek'in Tedesco'nun stoperdeki bir numaralı tercihi olan Portekizli Yıldız için çalışmalara başladığı öğrenildi. Özek'in Almanya'ya giderek Union Berlin'i yetkililerle görüşmeyi gerçekleştirmek için hazırlıklarını tamamladığı ifade edilmiş e, haberde. Devam edelim hızlı bir şekilde yine e, özellikle gazetelerden sonra Şampiyonlar Ligi'nde dün gece oynanan maçların özetlerini birazdan sizlerle paylaşacağız.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe haberlerine ve Barış Yurduseven'in Fenerbahçe'nin şampiyonluk yorumlarına geçmeden önce sizlere her videomuz öncesi yaptığımız gibi bir soru sormak istiyorum. Sizce Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş futbolda bahis soruşturması kapsamında suçlu bulunursa Fenerbahçe yönetimi bu konuda ne yapmalıdır? A. Sözleşmesi feshedilmelidir. B. Cezasını çektikten sonra Fenerbahçe'ye dönmelidir. C. Emin değilim. Cevaplarınızı ve bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz.
Mert Hakan Yandaş'ın bahis soruşturması kapsamında sorgusu da tamamlandı. Bu sorgulamaya göre arkadaşı üzerinden bahis oynadığı iddiaları bulunan Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş beş saat süren sorgusunun ardından tutuklandı. Mert Hakan Yandaş'ın şike suçlamasından tutuklanmasının sebebi ise kendi maçına bahis oynaması olarak gösterildi. Masumiyet karinesine de önem veren biri olarak Mert Hakan'ın tabii ki de herhangi bir maç sonucuna etki edecek bir eylemde bulunmadığına eminim. Ancak profesyonel bir futbolcunun bahis oynaması yasaktır ve bu yasalarla güvence altına alınmıştır. Kulüplerin avukatları bu kuralları oyuncularına anlatmıyor mu acaba? Hem Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı hem de Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş bahis oynamanın suç olduğunu bilmediklerini söylemişler. Ayrıca Mert Hakan Yandaş'ın hesaplarında dört nokta dört milyon T L'lik bir para trafiği var ama Metehan Baltacı Galatasaray maçına sadece üç T L'lik bir bahis oynamış. Anlayacağınız yasalar önünde bu işin bini de bir, biri de bir. Kulüpler de bu oyunculara her ne kadar avukatlık desteklerini sunsa da eğer suçlu bulunurlarsa bu desteklerini de çekmelidirler. Barış Yurduseven katıldığı bir programda Fenerbahçe'ye karşı yapılan hakem hataları hakkında olay yaratacak açıklamalarda bulundu. Yurduseven şu ifadeleri kullandı. Bu dört büyüklerden hangisi federasyonda güçlüyse o kendi adına adalet ister. Hiçbiri birbirinden farklı değil. Okan Buruk derbide hakem yüzünden puan kaybetmedi. Kendi hataları yüzünden puan kaybetti. Ben son yıllarda derbideki gibi bir stat atmosferi görmedim. Fenerbahçe taraftarı muhteşem hazırlanmış ama Domenico Tedesco o atmosferin istediği futbolu oynatamadı. Geçelim hakemlere. Ben bundan sonra hiçbir hakeme inanmıyorum. Merkez Hakem Kurulu'na da olan güvenim tamamen kayboldu. Fenerbahçe Başakşehir maçında neden puan kaybetti? Bence ne olursa olsun Galatasaray Samsunspor maçını seyreden bir Fenerbahçe futbolcusu kesinlikle bu maça konsantre olamamıştır. Başakşehir Fenerbahçe maçının hakemi Adnan Deniz Kayatepe resmen Fenerbahçe'ye kimsiniz lan siz dedi ve bir aşağıladı Fenerbahçe'yi. Öyle bir devre bitirmek olamaz. Fenerbahçe Ali Koç döneminde bunları kaybetti. Bunu Fenerbahçe'ye kimse yapamaz. Ben bunların tesadüf olduğuna da inanmıyorum. Ama siz hakem camiası futbola ihanet ediyorsunuz ifadelerini kullandı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu futbolda bahis soruşturması kapsamında açıklamalarda bulundu. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle ilgili yaptığı açıklamalar da gündem yarattı. İbrahim Hacı Osmanoğlu şu ifadeleri kullandı. Galatasaray Kulübü Başkanı ve Başkan Vekili geldiler, görüştüler. Dursun abi diyorum. Abdullah kardeşimize de kardeşimiz diyorum. O da bana abi diyor. Maçla ilgili şikayetleri vardı. Maçta bir pozisyon var. Hakem arkadaşım sarı kart göstermemiş. Orada serzenişte bulunması gereken takım Fenerbahçe. Fenerbahçe sekiz kişiyle atak yaparken hakem pozisyonu durdurup yerde yatan arkadaşın yanına gitti. Derbilerde çok şeyler gördük. Nasıl kararlar alındığını gördük.
Bu işten en muzdarip kulüp başkanı da benim. O açıdan da insanlar bakmalı. Hakem maçın sonucuna etki etmemiş. Algıyla iş yaptırılamayacağını kulüplerimiz bilmeli. Bizi eski yönetimlerle karıştırmasınlar. Biz doğruları yapmakla yükümlüyüz. İnsanlarla iyi geçinelim. Burada uzun kalalım diye bir derdimiz de yok. Allah yanlış yapmayı bize nasip etmesin ifadelerini kullandı. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında oynayacağı Brann maçı hazırlıklarını da sürdürüyor. Teknik direktör Domenico Tedesco yönetiminde gerçekleştirilen antrenman salonda Kore çalışmalarıyla başladı. Ardından sahada ısınma, çabukluk ve pas çalışmalarının ardından taktiksel ve bireysel çalışmalarla antrenman sona erdi. Fenerbahçe'de bu maçın ilk on biri de yavaş yavaş netleşiyor. Nelson Semedo sakatlığından dolayı, Jhon Duran ise kart cezalısı olduğu için bu maçta forma giyemeyecek. Ayrıca Domenico Tedesco da cezalı olduğu için takımının başında olamayacak. Bugün yapılacak son taktik antrenmandan sonra sizlerle Fenerbahçe'nin Brann maçı ilk on birini de paylaşacağım. Fenerbahçe sosyal medya hesaplarından Trendyol Süper Lig'in on yedinci hafta programı ile Ziraat Türkiye Kupası C grubu birinci maçlarının tarihleri açıklandı. Fenerbahçe Futbol A takımı Trendyol Süper Lig Mehmet Ali Yılmaz sezonunun on yedinci hafta maçında İKAS Eyüpspor'a konuk olacak. yirmi Aralık Cumartesi günü Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak maç saat on yedide başlayacak. Fenerbahçe ayrıca Ziraat Türkiye Kupası C grubu ilk hafta maçında ise Beşiktaş'ı ağırlayacak. yirmi üç Aralık Salı günü Chobani Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Kompleksinde oynanacak olan maçın başlama saati ise yirmi otuz. Fenerbahçe'mize bu maçlarda başarılar dileriz. Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Hafta içi her gün saat dokuzda Fenerbahçe haberleriyle sizlerle birlikte oluyoruz. Kanalımızda her gün Kaya Çilingiroğlu, Rıdvan Dilmen, Tümer Metin, Nihat Kahveci ve Barış Yurduseven'in Fenerbahçe yorumlarını bulabilirsiniz. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.